Efendim Murat Bey. Yanımda. Eren Bey'in mekanındayız. İyiyiz iyiyiz abi sorun yok. Tamam Murat Bey sıkıntı yok biz getireceğiz. Kimle konuşuyorsun? Sana diyorum lan. Murat Bey aradı abi. Niye? Merak etmişler abi. Merak etmişler. Merak etmişler ha. Sen ne dedin? Merak edecek bir şey yok. İyi dedim. Ne dedin ne dedin? İyi izledim ha. Bence merak edilecek bir şey yok mu fazla? Ha? Sen iyi misin Fazıl? İyiyim abi. İyisin. Ne kadar iyisin Fazıl. Oğuzhan. Kardeşim sen iyi misin? İyiyim abi. Sen de mi iyisin lan? İyiyim. Sen iyi misin lan? İyiyim abi. Sen ne de sıkıntı yok? İyisin. İyiyim abi. Sen iyisin. Sen iyi misin? İyiyim abi. Nasıl iyisin oğlum? Sayende iyiyiz abi. Ne? Sayende iyiyiz abi. Sayende iyisin. Hı? Sen iyi misin? İyiyim abi. Sen de iyisin. İyiyim abi. Ben miyim lan kötü? Hı? Ben miyim lan bir bir kötü ben miyim? Nasıl iyi kaldınız siz? Lan madem benim sayemde iyisiniz, ben kötüyüm. Ben kötüyüm oğlum. Ben kötüyüm siz nasıl iyisiniz? Merak edilecek bir şey yok ha. Ben gösteririm size merak edin. Demek merak edilecek bir şey yok. Abi, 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 abi dur. Abi. Abi. Bin arabaya, bin arabaya. Bin arabaya. Abi. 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 Ara lan Ali Rıza'yı. Yakacağım mı? Ne yapıyorsun lan manyak? Ara lan. Şu hayırdır bu saatte? Abi Burak Ersoy'lu geldi elinde bir bidon benzin sağ sola saçıyor abi. Ver Yakacağım lan burayı. Siz beni yaktınız ben de sizi yakacağım. Selim'le selam benimle. Sakın kimseye zarar verme geliyorum. Kaç lan! Ateşin var mı birader? Ateş verin lan. Abi. Aa, abine ateş ver. Burak Ersoylu. Senin ateşin beni yakmaz. Kafama silah dayadığın gün. Kaybedecek bir şeyin yoktu değil mi? Benim de şimdi kaybedecek hiçbir şeyim yok. Hadi bakalım. Ya hadi. Hadi yak. Ben zaten yanmışım oğlum. Benim bu hayatta yaşamak için bir tek sebebim vardı. Sen benim elimden almaya kalktın. Daha dur. Daha yeni başlıyorum. Seninle işin bittiğinde alınacak bir tek canın kalacak bekle. Benim sana vereceğim tek şey... ...cehennemin ateşi. Kardeşime kıydığın günden beri yanıyorum ben zaten. İyi o zaman. Bu ateş ikimizin de acısını bastırır. Burak! kafayı yedin lan sen? Abi yaklaşma. Demek bana kızı atacaktın ha? Abi yaklaşma. Demek beni burada tek başıma bırakıp gideceksin öyle mi? Abi. Öyle ya ama yok kardeşim. Nereye gidiyorsan beni de götüreceksin. Abi yaklaşma. Abi. çocuklar siz arabaları alın. Burak bende. Biliyorsun değil mi taksici? Sana sınmaya çalışıyorum ama fırsat vermiyorlar. Artık bir dahakine. Tutuş şunu. İyi misin? İyi değilim abi. İyi değilim abi ben iyi değilim. Bana Halide'den vazgeçeceksin diyor abi. Ben nasıl iyi olurum? Hı? Beni küçük düşürmek için. Fiko'nun parmaklarını kırdı adamlarımın gözünün önünde. Ben nasıl iyi olayım abi? Niçin yaptı bunu? Niçin abi? Ha? Yaşar için. Sen de kalktın buraya geldin öyle mi? Ali Rıza'nın elini sıkacakmış. Niye Niye abi niye niye niye? Yaşar içinde. Ne yaşar oğlum ya? Ne yaşar? Onun tek derdi kendi işi. Konsorsiyumun dağılmaması için elinden geleni yapıyor. Onun tek derdi Fuat Ersoylu'nun tahtı. Başka bir derdi yok. Ben Halide içinde taht bırakırım abi ne taç. Gerekirse o konsorsiyumu da dağıtır. Dağıtmayacaksın. Hiçbir şeyi yıkmayacaksın. O tahta sen geçeceksin. İşte o zaman ne babam sana bir daha karışabilir ne de Haşmet amca. İşte o zaman ne istiyorsan alırsın. <laughs>